Oğlum, <laughs> kankalar nasılsınız? Hadi başladık arkadaşlar. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz silahlarımı görüyor musunuz çocuklar? Hadi başlayalım. Allah. Vur abi. Attım. Allah Allah, geriye geç. <gasps> Öldüm arkadaş ya ya. Ne olacak bilmiyorum ya. Arkadaşlar. Çabuk koş koş koş. Burada kötü bir şey olabilir. Tamam. Şimdi hemen. Oh, bak kötü adam şuraya girdi. Elmas topla. Heh, tamam. Heh, tamam. Geldim. Oo, of. Ben de vuracağım. Al. Allah, bütün elmasları. Hayır, bütün elmaslarımızı aldılar arkadaşlar. Orada görüyorsunuz parti yapıyorlar. Mezarlık yanında falan filan. Allah Allah. Şuralarda birileri var. Vur abi vur. Allah Allah. Son bir canı kaldı. Gördüğünüz gibi son bir canı kaldı. Ben de hemen oraya gideceğim. Allah! Ateş ediyorlar. Hayır. Kaybetmeyeceğiz. Onu Allah Allah döveceğim onları. Allah. Çabuk. üç, iki, bir. Hot. Hayır. Orada parti yapıyor. <laughs> Hepimiz kotuz. Oğlum sıfır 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 sıfır. O kadar kut yapmış kendine. <laughs> Oğlum hadi başlıyoruz. Ne ne başladık. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Açın yolla. Ne kadın ne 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 ne. Kodlarımı yolla. Bunların üçü de iyi bir karakter arkadaşlar. Güzel oynuyorlar. Güzel oynuyorlar. Allah. Yes. Yes. Hadi hadi. Oo, elmas elmas çabuk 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 çabuk. Elmas aldım. Yes be. Elmas şuradan çıksın. Ha ha ha. Vur adamlar. Vur vur vur. Allah. Yes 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 yes. Allah geri git. Ha, ha. Burada. Allah. Geri git. Hemen koş koş abi. Koş. Ha, öldürdüm. Yes be. Yes be. Öldürdüm. İki kişi aynı anda. Ayıcığım sakin ol.
Colt süper bir karakter arkadaşlar. Size demiştim. Çok güzel bir karakter. Oh. Elmaslarımızı topladık. Hemen şimdiden elması da alıyoruz. Çok taktikleri Allah Allah kaç kaç. Kaç. Ah, hemen. Ah, koş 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 koş. Vur abi. Vur. Allah Allah koş. Heh, tamam. Allah bak bak oradalar. Allah Allah Allah. Vur vur vur. Vur neredesin? Ha. Çok çok. Çok vur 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 vur. Yes yes yes. Oh! Yes be! Öldürdüm. Hep vurdum arkadaşlar. Ya o çok süpersin. O Colt süpersin. Hemen hadi. Colt süper bir karakter. Oo! Bir kişiye daha öldürdü. Colt short. Yo, yes be! Bir tane daha vurdum. Arda arda üç tane. Efsane Colt. Yes be. Arkadaşlar nasıl öldürdük lan? Arda arda üç kişi öldürdük. Yes be. Üç tane elmas kazandık. Hadi. Devam ediyoruz. Hadi. Başla. Colt süper ya arkadaşlar. Açı yolla. Elmaslarımana yolla. Elmaslarımana na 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 na. Elmaslarımana yolla. Hadi, hadi başla. Hadi, hadi Colt süper. Colt vallahi bu oyunda yoksa hiçbir şey başaramaz. Hadi. Oh! <laughs> Çok şakacı. Arkadaşlar buna bastım. Hemen geriye gitti. Salak. Of. Hemen mermim bitti. Şimdi şunu yaptım. Kaptım. Allah Allah geri geri çık. Allah vur vur abi. Of. Canım çok kötü arkadaşlar. Süper takımız ya. Çok kişi öldürmüşüm bakın. Koç süper ya. Hemen şuna koş koş koş. Şunu al abi. Vur vur vur. Vur abi vur. Sen gördüm. Abi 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 kaçma kaçma. Bas gaza. Oğlum vur vur. Allah. Koşuyor çok güzel. Vur bas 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 bas. Bas abi. Allah gel gel gel. Attık attık. Allah gördüm. Vur vur alacağım onu. Vur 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 abi. Vur vur. Yes be. Allah. Hadi hadi hadi. Çok çok koş koş abi. Çok koş süper ya abi. Koş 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 koş. Vur vur vur.
Hadi be. Başlayalım. Al. Koş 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 koş. Koş. Koş süper ya. Allah. Arkadaşlar bu karakteri herkese tavsiye ediyorum. Vur vur vur. Vur. Si. Allah. Vur vur. Oo. Hep Uğur. Yes be. Yeah. Oo, arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Hemen şuradan. Süper bir oyun arkadaşlar. Koş. Of. Of. O kutu herkesi. Vur kaçıyor. Vur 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 vur. Yes be. Ben vurdum. Yes. Koş. Yes be. Yes. Arkadaşlar görüyorsunuz Colt süper bir karakter. Herkese tavsiye ederim. Yeah. Çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuz yeteneğini. Şu karakterde. Beni takip edin arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'lar gelsin. Yorumlar gelsin. Kodlarımı bana yolla. Ne de olsa nı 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 yolla. Oh yes yes yes. Uf, alacağım seni be. Alacağım. Vur vur vur. Vur abi. Vur. Yes. Geri dönerken öldürdüm. Yes be. Sen gördüm. Koşuyor. Efsane koftoşor. Allah bak buraya geldi. Bak buraya geldi. Vur bak. Yeah, olamaz abi. Çok güzel. Tek başıma kaç kişiyle savaşıyorum abi. Hala edilmez. Oo, süper oynuyoruz. Abi vur vur vur. Çok güzel. Vur vur. Yes! Yes! Arka Allah Allah. Arkadaşıma pas verdi. Arkadaşlar Colt süper bir karakter. Haberiniz olsun. Allah. O nasıl bir bomba bir bomba oğlum. Bunlar çok fena oğlum. on bir level. Allah. Koş. Koş. Hadi hadi hadi. Of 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 of. Allah Allah. Arkadaşlar. Allah Allah çok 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 çok. İlk defa kaçtım. Hayır. Arkadaşlar canım az olduğu için oraya gidemedim, yani savaşamadım. O yüzden de kaybettik. <laughs> Böyle üzülüyor. Az önce kazanmıştım, çok komik.
Ne? Her, herkese tavsiye ederim. Çok Colt süper bir karakter. İki elinde çok havalı silahlar var. Hemen biz gidelim abi. Koş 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 koş. Çok iyi izleyin arkadaşlar. Vur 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 vur. Ateş. Çok. Alacağım onları. Ateş ateş. Of. Of. Heh. Aldık abi, aldık. Aldık. Aldık abi. Ya oğlum üç kişiyle savaştık abi. üç kişi. üç tane elmas aldık. <gasps> Onlar üç, e beş, beş, beş elmas bu. Oğlum. Uf. Oğlum kim tüfek attı oğlum? Hemen koş koş. Puf. Allah. Hemen koş koş koş. Elmas sen çok. Koş. Ateş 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 ateş. Yes be, hemen öldürdüm. Yes. Kestim adamı. Kestim kızı. Allah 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 Allah. Çok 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 çok. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Son anda kaçtım. Yes aşk. Arkadaşlar efsane ve ve süper kaçış. Allah vur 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 vur. Yes. Allah. Yes ve onu da aldım. Elmaslı topa. Allah Allah kalkın abi. Ha çabuk çabuk çabuk. Süper süper. Ateş. Oo Allah. Onu da keseceğim. Kes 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 kes. Yes Allah. Vur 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 vur. Öldüm ya. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Koş koş koş. Koş. Vur vur vur. Vur abi. Yes. Ben öldürdüm. Yes yes. Of of of. Çok Allah. Silahım gitti. Yes. Biz kazandık. Yes be. Yes. Çok güzeldi arkadaşlar. Yes be. Yes. Akave'ye de hoş geldin. Kumorostas'ta hoş geldik. İtalyanca nasıl? İtalyan. İtalyan. İta İtalyanca nasılsın demek arkadaşlar. İtalyanca. İtalyancam biraz var. Hemen devam ediyoruz. Koç süper bir karakter. Herkesi bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelsin like'lar. Efsane oynuyoruz arkadaşlar. Allah Allah. Oğlum lan.
Hemen şuradan. Oh süper süper süper. Abi abi. Vur vur. Arkadaşlar yes. Si si como estas? Tevis. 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 Tenis. İspanyolcayı da biraz biliyorum. Hadi neyse oyunumuza dönelim. Ayıyı öldürdüm arkadaşlar. Şimdi oley be. Ay süper işte. Uf uf seni Afacan Kaya süper. Yes yes yes. Uf uf vur vur vur. Vur. Allah mermim bitti. Arkadaşlar mermim bitti mi öyle aldım. Arkadaşlar hemen bir sürü grubu öldürüp onun elmasını almamız lazım. Kod süper bir karakter. Abi sen öl. Abi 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 çok güzel çok güzel. Çok çok çok. Hadi hadi hadi. Çok sık. Abi lan hadi be. Çok güzel gidiyorduk. Öf. Arkadaşlar ben vurmayın. Ay. Oğlum ayı. Bak arkadaşlar yüzünü gördünüz mü? Ölmüş ayı. Hero. Hoş geldin. İspanyol arkadaşım. Kotu oynuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kot. Kot oynuyoruz. Süper bir karakter arkadaşlar. Oo, enter. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Saç, saç, saç da, saç da bir, saç da bir, saç da bir, saç da bir. Yes, vur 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 vur. Koç süper bir karakter. Yes, vur. Hadi be mermi bitti arkadaşlar ya. Çok hemen. Hah. Vur abi. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ay vur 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 vur. Vur. Vur vur. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Hadi. Yapacak ya hadi. İspanyolca karıştı. Uf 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 uf. Vur abi. Uf. Gracias. Gracias.
Allah. Teşekkürler. İspanyol arkadaşım abone ol. O arkadaşlar şimdi İspanyol arkadaşım abone olmuş. Koç süper bir karakter. Oo, yes, öldürdüm be. Çok şuradan mermi durdurduk ve ateş ettik. Yes. Arkadaşlar çok güzel. Yes. Şu dedeye bak oğlum. Şu dedeye bak. İspanyolca İspanyolca yayın yayın yapmamı istiyorlar arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Hadi. Yandık yandık. Evet. Başladık arkadaşlar. Ah ka kardeşim gelmişti. Ya yanlışlıkla onu alamadım. Allah. Birazdan alırım kanka seni, tamam mı? Ben seni alacağım. Yaş başlamış kanka. Yes be. Kod süper ya, efsane. Ona dayanamayacağım ya Allah. Bak arkadaşlar şuradan gitti. Canı şu an on altı yirmi bir. Of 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 of. Yes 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 yes. Vur, yes be. Yes, öldürdüm. İki tane arda arda. Allah Allah. Allah kahretsin, onu öldür. Yes, iki tane kestim. Yaşasın. Vur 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 vur. Abi abi vur. Allah vur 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 vur. Allah vur vur. Hadi abi, hadi abi, vurdum, öldürdüm abi. Arkadaşlar hemen şuradan koş. Oo. Yes, yes, onu da kestik. Yes. Heh, şunu da hepsini kestim arkadaşlar. Hemen, hemen şuradan. Ab, ab, evet. Of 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 of. Burada ben koruyucuyum. Ben buradan ko koruyucuyum. Ben buradan koruyucuyum. Abi hayat bir şey. Yes. Onu da kestim. Süper be. Kaç kişi kestim? Bir tane elmas. <gasps> Allah Allah. Çok, çok efsane şu an oyun çocuklar. Allah vur vur vur. Dört kişi aynı anda kestim. Arda arda. Yes. Maçı kaybettik arkadaşlar maalesef. Ama herkesi kestim. Efsane arkadaş ya. Kod F.
Davet ettim kanka. Kankamı davet ettim. Kanka gel. Gel kanka, seni davet ettim. Gel. O zaman başkasını alayım. Kanka seni aldım. Hadi. Başladık. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi hızla. Kodda oynuyoruz arkadaşlar. Efsane bir oyun. Allah Allah. Allah of Allah. Mermim bitti. Çok ha ha. Ben mermimi bir doldurayım. Ha tamam. Tamam vur vur. Ateş ateş ateş. Yes be. Kestim. Vur vur. Onu da keseceğim. Onu da kesecektim. Onu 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 o geçti. Abi süper. Seni vur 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 vur. Vur abi vur vur. Elmas aldım. Allah. Çok çok çok. Canım çok acıdı. Bakın arkadaşlar. Allah. Süper be. Vur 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 indir indir indir. Allah kalkan aldı, gördünüz mü? Hı hı şimdi. Hadi çabuk. Vur abi. Koç süper ya. Vur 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 vur. Yes. Allah vur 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 vur. Vur abi vur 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 vur. Yes, ben kestim. Çok elmasla topladım. Bir tane elmas topladım. Nerede? Oh, vur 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 vur. Oh, yes be. Ben, ben kesmedim abi. Vur vur vur. Hızlan hızlan. Git. Kaçma kaçma kaçma. Çok çok çok. Yes yes. Yes be, ben kestim. Aa. Allah. Nerede ki? Şu şu şu. Allah Allah Allah. Vur vur. Kalkan aldı arkadaşlar. Vursak olmadı. Zaten biz elmas alıyoruz. Yes yes yes. Allah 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 abi. Yes. Yes yes be. Allah yes yes. Yes be. Vur vur abi. Vur vur. Yes. Yes. Hadi sakın ölme abi. Sakın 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 ölme. Haberin olsun, sakın ölme kız. Haberin olsun, sakın ölme. Ben seni korurum. Allah! Sakın ölme kanka. Elmas al. Elmas al. Çabuk çabuk. Vur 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 abi. Allah. Of. Kankam elmas aldı. Canı doldu. Uy güvenli şu an kanka. Yes! Kanka vur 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 vur. Allah Allah. Oğlum nasıl Allah?
Hadi hadi başa baş. Hayır. Al git. Hadi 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 hadi. Hayır. Gitti elmaslar. Hadi çık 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 çık. Of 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 çık çık çık. Hayır. Arkadaşlar çok güzel oynadık ama kaybettik. Arkadaşlar kutu size gösterdim. Selamun aleyküm kanka. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Colt'tan efsane oyun oynadık. Arkadaşlar Colt'un size bütün taktiklerini gösterdim. A'da A'da dört kişi falan filan geçtik arkadaşlar. Ve görüşürüz ve bay bay. Ve biz bir sürü bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Afacan Kaya kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Like'ları bekliyorum. Görüşürüz ve bay bay. Yorumları <laughs> bekliyorum. Bay bay. Colt, Colt çok güzel bir karakter arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.